Gerçekten e, düzgün bir iş çıkartmak açısından çok etkileyici, göz yaşartıcı, çok önemli güzel projeler var. Inclusion ve e, özellikle Sustainable Development Goals açısından çok heyecan verici projeler de var. O yüzden e, tüm bunların tamamını içeren bir yapı içinde bakıldığında çok keyif verici. O yüzden hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. E, gerçekten hoş ve güzel, iyi projeler çıktı. Şimdi Asrın, istersen sen ajandanın nasıl olduğunu anlat. E, biz de bu süreç içinde hemen kısacık ödül törenini tamamlayalım ve gençlerin, e, katılımcıların çok fazla zamanını almadan e, e, hak yerini bulsun.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, Gamze Hoca'nın da dediği gibi gerçekten çok güzel projeler çıktı. Yani gerçekten çok zorlandık. O yüzden hatta biraz uzun bir zaman aldı. Ee, gitgeller yaşadık çok fazla. O yüzden umarız ki hani siz de e, mutlu olursunuz bu sonuçlara göre. Şimdi şöyle e, değerlendireceğiz. Bütün konuların bir, iki, üçleri olduğu için üçüncü e, ödülü alan, üçüncülük ödülünü alanlar Honorable Mention olarak geçecek. E, ikincilik ödülü alanlar mentorluk ve e, kendi projelerine birebir feedback alacaklar. E, ve birkaç e, süre boyunca da biraz mentorluk alacaklar. Böyle bir ödülümüz var. Ve birinci, birincilik ödülü alanlar da Mentorloops Kuluçka Merkezi'nde e, bir yer edinecek ve aynı zamanda uluslararası piyasaya açılmak için de mentorluk alacaklar. Bunlar böyle. Bir de yarışmanın, bütün yarışmanın kazananı, e, o da büyük ödül. E, büyük ödülümüz gerçekten çok güzel. Hocam bunu siz söyleyin bence. Büyük ödülümüz ne olduğunu.
Sen söyle, devam et, çok güzel. Söyle, ben de destekleyeceğim.
Tamam. Tamam. Büyük ödülümüz de e, yirmi beş bin liralık bir ödül. Bu yirmi beş bin lirayı e, biz Smart Money gibi e, değerlendirmek üzere süreç içerisinde Mentorloops e, sizin yaptığınız patent başvurularıdır. İşte başka başvurulardır, uluslar, uluslar, uluslararası markete açılmadır. Bütün bunların e, fiyatını karşılayacak şekilde böyle bir ödülü verecek. Yani Kuluçka Merkezi'nde gelişme aşamasında, yani gelişirken Mentorloops aynı zamanda bütün bu e, projenizin için gerekli olan e, ücretleri böylelikle karşılamış olacak yirmi beş bin lirayla.